Arkadaşlar bugün size Dream League Soccer'da maç taktikleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi takımım çok iyi bir takım. Hileliyimdir. Training'den alıştırmalar yapalım.
Niye? Miraç ne? Çanta ne oluyor?
Continue'ye tıkla. Tıkla maç bitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maçta başladığınız gibi taktik istiyorsanız köşelerden oynamayın. Adam geldiği zaman direkt pas atın.
Adamların neler?
Kaleciye giderken kendinize inanmıyorsanız böyle.
Abisi.
Barcelona'nın takım var sende Melih. Eğer nasıl multiplayer yapıldığını bilen varsa lütfen bana mesaj olarak göndersin.
Bir.
Aşırtma nasıl vurulduğunu göstereyim. Aşırtma vurmak için gelip C'ye bir kere tıklayın. Aşırtma vuruyor böyle.
Oha.
Çalımlarınızı gö- çalımlar göstereceğim şimdi. Koşarken eğer alta tıkla alta böyle yaparsanız dönerek çalım atar. Yukarı yaparsanız gökkuşağı atar.
Ya gol atamadım.
Arkaya doğru yaparsanız böyle, öne doğru yaparsanız öbür tarafa. Ben bunu nasıl gö- ben bunu free kick'ten göstereceğim.
Gol muhlama.
Free kick. Free kick'te free kick'ten normal adamlara karşı oynamış gibi yapmak istiyorsanız kendi adamınıza bir pas atın, başlasın. Toplamı adamlarım da eyvah. Şimdi size bir tane çalım atıp göstereyim. Atamayabilirim. Her neyse arkadaşlar maça başlayalım. Real Madrid, bir dakika, Pele on bir gol atmış. Real Madrid versus Villarreal. Bakayım takıma güçlü mü? Leş. Siyah formayla oynayacağım. Forma değiştirmeyi ve logo değiştirmeyi öğretmiştim arkadaşlar. Bakabilirsiniz Dream League Soccer forma ve logo değiştirmeden. Benim videom altlarda. Neresi faal ya? Size taktik taktik. Böyle oynasanız zaten kazanmanı kazanabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bu sadece hileli ve güçlülerde işe yaramaz. Güçsüzler de oynayabilir. İlk yarı hilelilerin nasıl oynayacağını göstereceğim. İkinci yarıda hilesizlerin. Yine hileli adamlar oynayacağım ama hilesizlerin oynama taktiğini göstereceğim.
Bakın gol. Maç altı sıfır bitsin. Al. Çok atmayalım, ağlayacaklar şimdi yine. Geçen gibi ya. Adam ağlıyordu, zor kurtardık. Bakın yine gol. Köşeleri atmanızı tavsiye ediyorum. Real Madrid'i de yendim. Benim Efe'de arkadaşım vardı. Minecraft videosu da çektim. Şimdi atıyorum. İnanmıyordu benim videolar çektiğimi. Onu bir tokat edeyim. Aha yine gol. Gördüğünüz gibi yirmi sekizinci dakikada otuz üç gol. Belli korner. Evet. Aha, ıı, sen benim adamla gol atacaksın da ben de güleceğim azıcık ya. Şu anda kardeşim de maç yapıyordu. Maçtan çıkmış, benim Minecraft sileceğim.
Ama biraz oynamak istiyorum ya.
Bana ne ya, gir maça giriyorsun, maça giriyorsun.
Bu maçta çok iyi değil.
Maça gir.
Ama sonuncu olursam görürsün.
Tamam siliyorum, siliyorum, siliyorum.
Ama
Sileceğim, bana ne? Bana ne beni? Yemin ettirtme ye. Min. E.
tamam tamam.
Atamazsın onu. Arkadaşlar ikinci yarıya az kaldı, hilesizler. Merhaba desin. Uf, çok güzel attı ya. Bakayım.
Ya gol alamadım.
Güzel attı, ben bunu kaydedeyim. Ama attığına pişman olacak.
Gole bak.
Hani oynayamıyordun? Bak kırdın ayağımı. Ver şuna kırmızı kart ya. Ha, iyi ki vurdun kanka ya. Şimdi senin sayende gol atacağım hadi be.
Ya kaleci aldı topu.
Kaç kaç Meri senin durumun şu anda?
Hoppa kaleci.
Evet arkadaşlar, hilesizler ekran başına. Kaç kaç şu anda Meri? Sen training'le mi oynuyorsun? Maç yap dedim, maç.
İşte hilesizlerin oynama klasiği. Hep pas.
Lan.
Hilesiz derken yani hilesiz ve güçsüzler. Ama böyle daha iyi tabii. Böyle hileler de oynayabilir.
Gol. Böyle attı bana, ben de vurdum hemen topu.
Ama adamlar olduğum maçtayken daha zor.
Gol.
Ha, beş bir altı gol.
Lan.
altı gol ne? Ben sekiz gol alırım. Arkadaşlar çok kişi benim derslerim kötü olduğumu sanıyor. Zırlamasınlar. Şimdi bunu ilk defa zırlamasınlar dedirttirdiler bana. Çok sinirlendim ondan sonra.
Ya.
Hadi yürü gel. Hadi hadi hadi. altı bir Trabzon Style'a. Trabzonsporluymuş.
Gol.
Ama Trabzonspor simgesi güzel olmuyor.
Gol bak.
Yakında Barcelona'nın bütün oyuncularını aldım. Normal Barcelona yapacağım. Zaten annemin telefonunda var o. Onu tabletten çekiyorum. Tabletten oynamak daha zor. Wow, hadi be.
Golle bak.
Arkadaşlar Pele adam, Pele oyunun en güçlü adamıdır. Uzaktan vurduğunuz şutları da gol yapabilir. Mesela göstereyim.
Lan.
Ama olmayabilir yani. Hadi be.
Vur topa.
Siz de alacağınız adamları göstereceğim bilirsiniz. Almak alacağınız adamları yani isterseniz almayın ama böyle alsanız yenilebilir maç sayısı sıfır.
Lan tuttu.
Belki üç bir yenersiniz.
Hah, gol.
Maçta da gol yememin sebebi Pele ile mi attın?
Pele'ye bak, çıldırdı. Hayır.
Maç.
Lan çıktı.
Melih maça gel maça. Gir, giriyorsun maça silerim.
Ben üçüncüyüm değil mi?
Maça gir. Maçı da kazanıyorsun bak çabuk.
Ey.
E, dur. Bak gir ne var onda ya, forveti yetmiş üç gir gir gir. Senin forvetine bak.
Hayır. Olamaz. İşim bitti.
Bir pas at kendi adam sen şeylisin. <coughs>
Bizim kale hangisi?
Sür sür sür. Sizin kale gelir.
Oha!
<laughs> Mal ondan bir şey olmaz. Gol yediğin gibi bana ver. Evet arkadaşlar maç bitti. altı bir bitti. Birinciyim.
Ha, topu aldım ondan.
Size takımınızı nasıl bileceğini göstereceğim. Kaç dakika kalmış? Daha var ya.
Takımınızı göstereyim bak. Alacağınız adamları söyleyeyim isterseniz ama.
Oha ya, nasıl dalıyor?
Van Basten, Van Basten, Pele, eski Ronaldo, Best, Maradona, Zidane, Moore, Maldini, Moore, Be Beckenbauer, Yasin.
Kaç kişi girdi ya? Ah, gol değil.
Bu benim oyuncularım hepsi eski oyunculardır. Yedekte ise Ronaldo, Dmaira, Messi, Charlton diye bir oyuncu, Lau, Vieira, Jorginho, Casillas, Cavhara, Marcelo, Pele, Pepe, Ramos, Benzema, Alonso, Khedira, Cruyff, Özil, Cafu, Kemal.
Uy, iyi ettim onu.
Bunlar bu takım şey Real Madrid'in eski şeyi takımı ama şu kaleci yok.
Ay. Taç ya.
Kalecimi geri alayım ya. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim yanlışlıkla böyle gittiniz, geldiniz.
Lan.
Şu best adamım. Dur bir dakika. Transfer.
Uf, adamı öyle
Hadi ya, sattık adamı ya. Demeyin sakın. Ne yapın? Hemen gösteriyorum. Free transfer.
Hayır.
Adamımız gördüğümüz gibi burada bedava bekliyor ve aldım.
Oy, tam atarken topu aldım.
Ben de onu geçen birkaç gün önce öğrendim. Çok sevindim. Aldım kalecimi geri.
Oha ya. Nasıl bir dalmaları var onların.
Pele ortada. Eski Ronaldo gir.
Salak adam uçurdu topu.
Hayır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.